The English version of the recipe will be in the description box.
Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Hafif tatlı, ekmek poğaça arası bir lezzete sahip olan sütlü pamuk sandviç ekmeği özellikle kahvaltı sofralarına çok yakışıyor. Arzu ederseniz ekmeklerin arasına çikolata da sürebilirsiniz. Yumuşacık dokusuyla denemeye değer sütlü pamuk sandviç ekmeği tarifim. Hamurumuz için 2 su bardağı ılık süt, 1 paket kuru maya, yarım su bardağı şeker, 2 yumurta, birinin sarısını üzeri için ayırdık. Ekledikten sonra çırpalım. Yarım su bardağı eritilmiş tereyağımızı da ekleyip bir tur daha çırpalım. 1 yemek kaşığı beyaz sirke ve 6 su bardağı unumuzdan bir miktar ekleyip yoğuralım. 1 çay kaşığı kabartma tozu, 2 tatlı kaşığı da tuzumuzu ekleyelim. Kalan unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurumuzu yoğuralım. 1 yemek kaşığı sıvı yağımızı ekledikten sonra hamurumuzu toparlayalım. Ve üzerine streçleyelim. 1 saat kadar mayalanmaya bırakalım. Mayalanan hamurumuzu hafif dokunuşlarla tezgaha alalım. 11 veya 12 eşit parçaya bölelim. Minik bezeler haline getirdikten sonra üzerini bir bezle örterek 15 dakika kadar mayalanmaya bırakalım. Mayalanan bezelerimizi parmak uçlarımızla açalım. İçe doğru rulo şeklinde sararak sandviç ekmeği şekli verelim. Arka kısmını da ufak dokunuşlarla kapatalım. Üzeri için ayırmış olduğumuz bir yumurtanın sarısına 1 çay kaşığı beyaz sirke, 1 yemek kaşığı süt ekleyip karıştıralım. Yağlı kağıt sarılı fırın tepsimize aldığımız sandviç ekmeklerimizin üzerine karışımımızı sürelim. Üzerlerine susam serpelim.
185 derece önceden ısıttığımız fırınımızda üzerleri kızarana kadar pişirelim. Fırından çıktığı anda yemek isteyeceğiniz pamuk gibi sütlü sandviç ekmeklerimiz pişti. Servise hazır. Afiyet olsun.